Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve ve şans bloklarıyla uğraşan dünyada hayatta kalacağız. Arkadaşlar acil şeyler de yeşil. Mesela burada çok şey yap. Lan, lan ters bu. Arkadaşlar bu ters. Arkadaşlar böyle isim verirseniz ters oluyor. <laughs> Abone ol mu yazıyor? Bone, bone, dermine. Lan arkadaşlar bu nasıl bir mod? Şu an kafam karıştı moddan. Arkadaşlar ben şu an kafam gitti çünkü baştan çok kötü başladık. Bu ne be? Bence arkadaşlar ben şu sarı olanlardan daha yaver gidiyor. Oo. Ölürsek arkadaşlar orada doğuyoruz sanırım. Çok bilmiyorum da. Yani ölsek de bir daha oynayamıyoruz diye bir şey yok. Çünkü ha yani Survivor'da değiliz. Ama şu an Bedrock sürümünde olsak güzel oldu. Zaten Bedrock sürümlük oynanacak bir durum. Ya ben niye konuşuyorum arkadaşlar? Ben zaten Bedrock sürümündeyim. Şey oluyor. Kalkanlara itebiliyorsun. Ama Bedrock sürümü dışında o böyle çıktı. Oha. O ne lan? Ha. Ben de düşman zannettim. Hiç düşman. Aa, lamalar çıkıyor ya, doğru. Ya sen ne kadar iğrençsin. Aa, arkadaşlar güzel yanından bakarsak şey yani. Lamalar yarım kalp vuruyor. Keşke bir arbelet de çalışsa. Sen beni tükürmene. Lan elle değil. Vurmadığımız için bize saldırmıyor. Ne lan?
Ben buradan uzaklaştım. Arkadaşlar keşke bir sandık olsaydı, güzel olurdu. Hem baştan kötü. Oha. Bu ne? Oh, tam acıkmıştım ha. Yakın geldi. Karpuz. Çok iyi. Arkadaşlar ben bunları hiç kazmayacağım. Şöyle direkt buradan git. Oha, set bulduk oğlum. Üçüncü dakikada set bulduk. Yani tam demeyelim de büyülenmiş set bulduk yani. İyi güzel, idare eder. Ya biraz en azından şeyimiz var yani. Ende gitmek için bir adım daha yaklaştık. Keşke bir kazmam olsaydı. Şunları kazardım arkadaşlar. Kömür var orada. Sözün üstüne iyilik gelirmiş. Ama ben bu kadar kartopunu nerede aldım? Arkadaşlar şu an kafam algılamıyor. Şu an algılarım çok kapandı. Müzik diski. Arkadaşlar şimdi üç yüz ciddi müzik dinleyeceğiz. Arkadaşlar ben kapatıyorum sesimi. Arkadaşlar bozukmuş. Ver diskimi. Ya. Şuradan. Arkadaşlar gecenin dokuzunda çekiyorum. Ya gene slime çıktı. En azından daha hızlı kırayım bu sefer. Pratik vurabilirim. Artık bunu videonun başından öyle Aa. <clears throat> Ya sen ne kadar acayip değilsin ya. Arkadaşlar bu arada ben bunu kısa çekeceğim. Çünkü yatma zamanım geldiği için bunun devamını da getireceğim tabii ki. Arkadaşlar. Arkadaşlar en sevdiğim şey de küçükler vura, küçüklerin vuramaması. Ay şansıma ya. Yağmur yağdı bir de. Ve şimdi tam tam bir ziyafet oldu. Arkadaşlar hiç odun.
Oo, bu ne lan? Patlasana mı? Lan ne kadar vuruyorlarmış. Lan insan olsa ölürdü. Aa, çok iyi. Oraya çıkmamın tek yolu arkadaşlar, ağaçlarla altıma tahta tahta koyarak çıkmak. Ya başka şansım yok çünkü. Oh, acıktım da. Ne yapacağım? Buncika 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 buncak. Arkadaşlar bu nasıl iş ya? Baştan güzel başladık, hemen de kaybettik ya. Başlayalım mı? Ocağın işi ha. Arkadaşlar ne oluyor ya? Tövbe estağfurullah. Şokmuş arkadaşlar. Uy! Bu ne lan? Lux. Yani arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Ben dünyadaki en iyi kırıcı oldum. Şu an çok şanslıyım. Şansımın en yaver gittiği şey oldu bu. Oldu. Yürü git tavuk. Oh my god. At bunu. Arkadaşlar atayım bunu. Atayım bunu. At. Şöyle kaydı da biraz aşağı ineyim. At şu kar toprağını. Arkadaşlar dünyada ilk defa bu kadar geliştim. O nasıl bir şans? Artık yayım da var, arbaletim de var. Oh, çok güçlü oldum. Arbalet çalışıyor mu? Evet çalışıyor. Bam. Bence bu daha iyi. Bu neyliymiş? Kırmazlık üç. Üf. Ana. Bir tane de şans bloğu çıkmış.
Oh. Şimdi aynen. Bomba geçti. Ne geldi? Ha, havuç gelmiş. Güzel. Sevdim yani. Bir çoktan iyiydi. Aa, maden buldum. Zümrüt zannettim ya. Değilmiş. Arkadaşlar şunu fark ettim. Oyuna ilk başladığımız yere gidiyorum şimdi. Oyuna ilk başladığımız yerde kılıcı bulmamızı istemiş ve buraya gelişmemiz için bir sürü şey koymuş. Ya yağmurdan bıktım. Açık yapalım şunu ya. Bunu kazacağım. Çünkü o daha dışta gözüküyor. Şans getireceğini düşünüyorum diyecektim. Aa, do, bunda kalkan da almıştım. Arkadaşlar şu an tarama tüfeğimi açtım. Çok sinirlendim arkadaşlar. Arkadaşlar herkes bu modda burada doğuyor ve beş milyondan fazla kişi şey yapmış, beğenmiş. Benim de en az o kadar. Allah! Sevmediğim yana da hemen acıkıyoruz ya. Beni cevap bir yirmi bir. Çok garip geldi bura. Ama kim yaptıysa da arkadaşlar çok güzel yapmış burayı. Mimarı da iyiymiş. Mimarı da bu arkadaşlar. Mimar merhaba. Arkadaşlar artık hiç kimse vuramaz. Bunca bunca da kar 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 kar. Arkadaşlar yazıya ben bir daha bir bakmak istiyorum.
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, üstteki beyaz yazı bunun devamı. Bu elimdeki kılıcın. Arkadaşlar like atıp abone olsanız bu serinin devamı gelecek. Görüşürüz. Bye bye. Bye.